Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzelliğiyle göz okşayan başarılı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde Seyran karakterine can veren Fazilet Hanım ve Kızları dizisiyle yıldızı parlayan en güzel dizilerde rol alan güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini sizler de izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.